Mesela burada şunu arzu ederim Genel Başkanım. Niye etmeyeyim? Gönlümdekini söylemesem e, o daha kötü. Ben şimdi burada, tamam değerli halkımız burada ama bu şehrin yöneticilerini, bu şehrin e, eğitimle ilgili yöneticilerini, bu okulun öğrencilerini hep birlikte kol kola burada açmamızın kime ne kötülüğü var, ne mahsuru var? Siz bugün muhalefet, ana muhalefet liderisiniz, yarın bu ülkenin başındasınız. Bugün, bugün bu ülkenin başında olan insan yarın bu ülkenin muhalefeti olacak. Yani ben İstanbul'da belediye başkanlığı döneminde hep şu özlemi çektim. Beş yıl boyunca bir büyükşehir belediye başkanlığı makamımda görmediğim için ben de büyükşehir belediye başkanı olayım, bak size nasıl gelmeyeceğim demedim. Bak size ne kadar çok geleceğim, o kadar çok geleceğim ki sizi utandıracağım dedim. Ve kaldı ki, kaldı ki bu ülkenin her siyasi partisi iktidarından muhalefetine ülkemiz için çalışmıyor. Ülkemiz için çalışıyor. Şu yaptığımız okul Cumhuriyet Halk Partisi'nin okulu mu? Değil. Milletimizin okulu, devletimizin okulu. Ne mutlu bize ki Elazığ'a böyle bir hizmeti yapıyoruz. Buna vesile oldunuz. Teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkanım.